Discord'umuzda da var. Kendisi iyi kalpli, iyi hoşluklu bir izleyicimiz. Canavar gibi de oynar. Bakalım. Tehlikeli bir oyunda denk geldik. Yenilme ihtimalimiz var yani Dark Sonic'e, bir de İngiliz.
فرمان آماده. همی جنبم.
Şeylerin dağılımı çok kötü.
خواهم کرد. همی ساز.
Dark Sonic'in artık kapattığını varsayacağım arkadaşlar zaten.
چوب. آری. ساز.
Ya İngiliz'e karşı Delhi uzun süredir oynamıyorum da atlı okçu kompozisyonu yapacağız herhalde. Mızraklılar için okçu. Evet, atlı okçu. Evet atlı okçu. Çok koyun bulmuş mu? Çok bulmuş ya. Koyun konusunda orta koyunlarını alamadık o zaman diyoruz. Ben de bilemedim ya. Ne çıkarsa bahtıma. Ha, şeyi unuttuk.
بشنوید. کار همی کنم.
O koyun işine odaklanırken işçi şeyine uğradık. Hezimetine. Altınımız çok uzakta bu arada. Yani patlarsak oradan patlayacağız. Hiç koyun bulamadım. Harika. Heh, bir tane bulmuş olayım. En sevdiğim harita ve ırk. Harika. Çok iyi, çok iyi. Zorlu bir maç o zaman abi. Burada İngiliz'i seviyormuş kendisi. İyi, temel bir koyun bulduk. Ya İngiliz belalı bir ulus. Çok erken bastırabilen bir ulus. Yani hayırlısı şeklinde oynayacağız. Odun hiç öne koymamalıyım zaten. Direkt geriden başlamalıyız. İki altıncı yetiyor. Ya bir kule yapabiliriz altına. Yukarı doğru bir hatta. Tamam. Ya bizi rahatlatırsa o rahatlatır zaten. Ana bölgeye çok dikkat ederek ilerleyelim ama şu köşede de. Abi teşekkürler. Moğol oynamaya ne zaman başlayacaksın? Aslında bu maçta Moğol bile olabilirdi be abi.
آری. کار همی کنم.
İyice köşe ha. Hatta aynen.
ایست. روان. چوب. همی ساز. ساز.
İyi, fena değil koyunumuz en azından diyelim. Moğol severim aslında. Da Osmanlı'nın gelişiyle biraz pabucunu da. Aa, ve el arabasını unuttuk, görüyorsunuz mu?
بساختن.
Yazık bize, yazık.
Odunu geride. Tarla taktiği gecikmeli yapıyor herhalde. İyi. Çok hızlı atlı gönderebilirsek aslında çirkinlik yapabilirim.
منتظر.
آراسته. بشنوید. خوردنی. ساز.
Ya bir kule de gelmesi gerekecek şuraya da. Biraz gecikmeli de getirebiliriz. Ha, fena koyun bulmadım ha. O kadar ağladım ama hadi bakalım.
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
Abi sen bütün sesleri deniyorsun. Labro kesene bereket. Labro bu yayın bize yemek parasını çıkardı ya. Yarın bir et döner yiyeyim hayrına.
شکار خواهم کرد. خواهم کرد.
Biraz araştırmaları unuttum. Bunlar da hep kısmettir arkadaşlar.
چون همی سازم. آراسته.
<laughs> Ama karnım aç arkadaşlar. Kınalı kuzu falan dinlemez aç karın. Vallahi hızlı bir ahır bizi çözer gibi, ne diyorsunuz?
فرمان بردار.
Yazıklar olsun.
چه روزهای دراز، نه؟
آماده.
همی جنبم. بیگمان. آری.
<laughs> Adamın koyununu niye kesiyorsun diyorlar. <laughs> Haklısınız. <laughs> Bence güzel hamleydi ama ya.
فرمان.
آشکار.
Araştırmaları unutmayalım. Ya zaten araştırmaları biraz geriden aldım.
آری.
O bize çok zaman kaybettirdi.
آماده.
Yani nazar, nazar open arkadaşlar.
چون روستایی مردان را خواهم.
روستاییان راه افتید.
روستاییان این آراسته راه همی افتم. این را خواهم ساخت.
Demirci yapacağım, kule yapacağım inşallah arkadaşlar.
ما روستاییان فرمان لازم داریم.
دیدبان اینجا. فرمان بردارم.
Çağ geliyor her türlü. Şöyle bir genel bakışımızı atalım o zaman. Tarla yapmamış şimdilik. İyi mi kötü mü kestiremedim ama.
آراسته کار.
فرمان چه بود؟ خواهم کرد.
روستاییان اینجا.
آماده.
کار به کارم همی رسم.
مرا امر کنید. به سامان. چابک سواران مهمیزها.
آری سواره خواهم رفت. من آن کار را همی کنم.
روستاییان آماده و در خدمت شما. آری. آن به ساخته خواهد شد. روشن.
کار.
سوار بسیج.
آراسته. سواران جنبی.
آری تیزتر رو. اطاعت همی شود. اینک همی جنبد.
Uzak bir yerden odun modun topluyorum.
خطر اینجا.
سواران آماده. تاخت کنید سواران.
İki ana bölge. Hadi bakalım.
ولی راه همی افتم.
دشمن!
مرادتان چه بود؟
فرمان چه بود؟ آن سوی بر اسب همی.
صبر. همی شنوم. به زین اندر صبر.
آری.
سلام
روستاییان
چابک سوار آماده.
علیکم.
کار برای کردن. بیدرنگ.
گوشت میوه همی انبارم.
همی کنم.
همگی آماده باشید.
سواران آماده. چابک سواران مهمیزها.
مر شما را چه نیاز بود؟
تیر همی خوریم.
سوار بسیج.
آراسته. اینک به سام سخت زنید. همی شنوم.
کمانکش همی جنبد.
سواران آماد. سواران جنبی.
ولی کار مر شما اینک همی جنبم.
آراسته. سواران جنبی.
Çok yanaşmamalıydım.
صبر.
Ölmezse iyi diyecektim. Neyse.
اطاعت همی شود.
آراسته.
امرتان یقینا.
Şunu çok geciktirdim. Unuttum çünkü.
هدایتمان کنید.
Dürüst olayım, unuttum yani.
به سامان.
به سامان. به زین اندر شوید.
فرمان چه بود؟ بیگمان.
کمان کشان اینک.
فرمان سپس جنبی.
Ah gene unuttum.
مرا امر کنید.
زه به تیر آراسته.
Ya şunu unutmanın şoku üzdü beni biliyorsunuz mu?
مرین را کشید. کمان شوید. کمان کشان. ساخته همی زه به تیر همی روم.
کار اینک همی روم.
فرمانم دهید.
Aa yaşıyor güzel.
سواران تاخت کنید. سواران آراسته.
3 ana bölge. Tamam.
فرمانم دهید.
Hamlemi yapıyorum o zaman ha.
را همی سازم.
Benden günah gitti.
کمان کشان.
حاضرم اطاعت کنم.
تیر همی افکنند. نی
مراد طبق فرمان.
گوش آری. چابک سوار آماده.
مر شما را چه نیاز بود؟ کار آن به ساخته خواهد شد.
آماده باشید.
Hadi bakalım.
بدان سوی روید. فرمانم ده. همی شوم.
دیدبان اینجا.
صبر. سواران جنبی.
مرادتان چه بود؟
کشید. کمان کشان.
همگی آماده. مر آن را خواهم کرد.
بلی.
مر این را خواهم ساخت. مر شما را چه نیاز بود؟
فرمان شما.
فرمان همی رسد.
Oyun dondu. Yayın var mı arkadaşlar? Tamam.
کمان کش آماده. کمان کشان این کمان کشان آراسته.
آراسته کار آن به ساخته خواهد.
آماده باشید. جنبید. تیر.
افسار بی.
صبر.
حاضر اطاعت.
Bu adam bak auto heal'lemiyor. Suç işliyor şu anda.
سوار بسیج.
آماده باشید.
امرتان. حاضرم. عفت گامهای بنده را هدایت کنم.
Ben de 3'e basacağım şimdi.
سواران تاخت کنید.
کمان کشان اینک.
Araştırmaları aldık değil mi?
به سام.
کشید. کمان کشان.
چه فرمانی؟ اینک همی غلتانم.
آراسته.
دشکوب همی جنبم.
سواران همی.
افسار بیارا پیش.
به سامان. به زین
حاضر راه.
مر شما را.
فرمانم ده. بلی. کمانکش آماده.
بلی. آری. خواهم.
گوش ده. من این را
فرمان هم.
آراسته. آری.
گروه دش آن.
صبر. اینک. همی کنم.
کمان کشان.
دشکوب آراسته.
امرمان دهی. هنگام جنبش بود.
گروه دش.
سواران آماده.
آماده.
دشکوب آراسته.
کمان کش.
هدایتمان کنی.
کار.
همگی آماده باشید.
آراسته سخت زنید همی کنم. آری چابک سواران مهمیزها.
آماده کمان کشان جلو روید.
هدایت غازیان هند.
آماده اید. کشید.
صبر اطاعت همی شود.
آری. کشید. بیگمان.
به سامان تاخت کنید.
افساران یون.
امرمان دهی.
سواران.
کمان کشان آراسته.
یورش افساران محاصره.
کمان کشان
Çok kritik bir yakalama, çok.
دشکو.
صبر.
آماده اید.
کمان کش خواهم کرد.
به سامان.
کمان شوید.
هدایت مرادتان.
کمان کشان. بر نشانان اطاعت بر مهیا حرکت.
امرمان دهی.
Oh. Var ya. Bu kale bizi mahvedermiş. Yani Rem taktiğime sıçarmış ama ben de savunmaya çekilecektim. Çok pis bir oyuna girerdik. Oh. Saniyelerle yakaladık. Eyvallah. Yani gerçekten pis bir taktikti. Heh, Dark Sonic şimdi gelir abi. Helal, eyvallah. Ama götümü terletti. Bir Dark Sonic'ten dolayı götüm terledi. 2, 3 TC İngiliz. Ya şu tarlaları falan görüyor musunuz? Ben niye savunmacı kampı gittim biliyor musunuz? İşler kötüye giderse ben buralara kale yığacağım. Bir şekilde 10 dakikayı doldurmaya çalışacağım. Yani ve çok anlık yakaladık. Ya bunu anlık görüp risk alıp dönme çok iyiydi. Remler sayesinde inşaat halinde ilk hasarı vurduk zaten. İş uzadı. Ya bu anlık görme inanılmaz bir zaten oyun çevirdi. Yoksa ben pis bir savunmaya girecektim. Ya 70 küsür işçisi varmış. Delhi bedava araştırmalardan ekonomide biraz iyi oluyor. Yani ekonominin meyvesini daha yiyememiş bakın. Yani ucundan yiyeceğimiz eşit. İşte odunumuz eşit sayılır. Taş daha fazla ana bölge gittiği için altın ben kutsal mekandan da aldım. Mesela bak daha meyvesini yememiş işçinin, gördünüz mü? Hani 1v1'de evet adam bitirecek bir taktik. 3 ana bölge ama hiç asker basmamış. Gerçi birkaç asker bassa da kendi gecikecekti herhalde planında. Her türlü güzeldi. Ya Elmas Lig'de bu arada mahvedersin adamları muhtemelen bu taktikle. Bilemiyorum. Divine DFP güzel.
Yani normal şartlarda iş görür bu arada. Yani benim hem anlık yakalamam olsun. Delhi olarak çok saldıramazdım Ramses sana zaten. İşte Man at Arms çok sıkıntı olacak diyecekten dolayı. Şeye güvenecektim. Ben de karşı Man at Arms basacaktım. Kaleleri dikecektim. Sana katapult çıkarmaya zorlayacaktım. İşte 10 dakika, 7 dakika kaldı ya. Çağ atladık hani ve 7 dakika pis bir savaş işte. Kat kat çit bir şeyler bakacağız. Yoksa İngiliz oyunu şu an meta uluslarından gerçekten. GG VP diyoruz arkadaşlar.